Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün size farm, hileli Farming Simulator yirmi üç nasıl indirilir size onu öğreteceğim. Bu arada hilenin içinde para hilesi var. Ve bunun için ilk önce giriyorsunuz Google'a. Buraya Android Oyun Club Oyun Club Club Farming Simulator yirmi üç zaten çıktı. Bunlardan e, modunu seçeceksiniz işte. Ama yanlış siteyi seçmeyin. İşte on sekiz, sekiz falan var. Ben on sekiz modu indireceğim. Bunun için ilk önce e, şuraya giriyorsunuz. Ona basıyorsunuz. Bastıktan sonra geri aşağıya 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 iniyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Sonra e, buradan şuna basıyorsunuz. İşte bununla beraber seçeceğiniz mod var. İşte sıfır yirmi sürümü. yirmi sürümüne basıyorsunuz. Burada işte yazıyor. E, hileli yedek link var. Hilesiz var. Farming Simulator yirmi üç var. Bu şey hilesiz normal e, Play Store'dan da indirebileceğimizden. Hilesiz yedek de indirebilirsiniz. Ama hileli için ilk önce şunu, şuna basacaksınız ilkine. İşte böyle saniye bekliyor. A P K indire basıyorsunuz. Engelleye basıyorsunuz. İşte böyle A P K dosyası indirin diyor. Yine de indire basıyorsunuz. Dosya indiriliyor. İşte şuradan bakın ayrıntılardan. Görüyorsunuz. Farming Simulator yirmi, yirminci mod indiriliyor işte. Bunu ben size inince e, göstereyim arkadaşlar. Tamam mı? Bu insin, size ka-, kanıt olarak göstereceğim. Geliyorum şimdi dolunca.
Arkadaşlar hepinize özür dilerim. İnmesi yani bayağı bir zaman alıyor. Ve o yüzden de tabletim kapanıyor. O yüzden zaten indiği belli. yüzde yüz hileli olacak yani. O yüzden yeni bir <laughs> özür dilerim hepinize. Hmm, sonraki videoma görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın videoma. Hepinize iyi seyirler. Hoşçakalın.